Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum.
Aslan
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, yeni bir csgonet videosuyla daha karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Haftanın kasaları yenilendi. Onları sizlere gösterip aynılarını açarak katlamaya çalışacağız. Bakıyorum yeni bir kasa gelmiş mi? Maalesef yeni bir kasa gözükmüyor. O yüzden geldik en pahalı Tooth Fairy kasamızdan açacağız. İçeriğine bakıyorum. Mükemmel mükemmel, fena değil. Güzel, kötü. Onun dışında AK-47 mükemmel mükemmel mükemmel. Bunlar da güzel yani. Fiyatına göre güzel skinler. Hemen 4 tane açarak videomuzun ilk girişini yapalım istedim. Şöyle bakalım güzel bir katlama yapabilecek miyiz ilk açımımızdan. Maalesef birincide batmış olduk. Hemen ikinci şekilde ikinci şansımıza devam edeceğiz diyecektim. Diyemedim abi. 604 birim para çıktı. Bunları kontrata basacağız. Her karı kontrata basıp oradan katlamayı deneyeceğim. Çünkü kasalardan çoğunlukla batıyoruz. Bir dörtlü daha açtım. Sen kötü dersin, nankörlük edersin. Gelir o çıkar sana bak. Bu bıçağı kötü demiştik. Bu çıktı. Ama şükür edeceğiz tabii ki de. Çünkü 900 birim abi. Verdiğimiz para 373 birim. Bir tane daha açtık. Battık. Bir tane daha açtık. 359. Hemen kontrat abicim. Durmadan basacağız. <laughs> 106 birimlik Neon Revelation geldi. Bir tane daha açacağım bu kasadan. 50 birim. Bir tane daha açtık. Artık son şansı veriyorum çünkü bakiyemizin yarısını harcadık. Bu kasadan katladık, katladık, katlayamadık, bıraktık. Görmüş olduğunuz gibi de katlayamadık. Hemen ikinci kasamızla devam ediyoruz. İsmine baktık, Sandman. Bunlar ne kasası hiçbir fikrim yok. O yüzden yorum yapamıyorum. Deagle Blaze koymuşlar. Mükemmel. Hemen bir 4 tane açarak başlayalım videoya. Bu arada az önce bizim AWP kasamızdan birisi AWP çıkardı abi. Bak of, AK-47 Vulcan bayağı kar ettirir bize. 900 birim. Mükemmel. Hemen kontrata bastık. 1000 üzeri gelsin. Çok tatlı olurdu ama her türlü kârdayız. Çünkü 224 birim verip açmıştık bu kasayı. Devam ediyoruz. Bir tane daha şu kırmızılardan verir mi acaba? Bak şunlardan istiyorum. Bıç falan istemiyorum. Lan! Ah, 2600 birimlik bıçı kaçırdık ama neyse. Bir tane daha açtım. 415 birim. Hemen bunları da yine kontrata basalım. Belki buradan da katlarız diye. Oha lan. Bu eldiven fiyatları o kadar düşmüş ki. Katladım zannedip meğerse çok fazla katlayamamış oluyoruz. Nicholas North kasasıyla devam ediyorum. 150 birim karşılığında açtım. Abi içerisinde Stiletto Knife Doppler var. Bayılıyorum ben bu skin'e. Bir tane daha açtık 63. Bir tane daha açtık 108. Bir tane daha açtık çöp. Bu kasaları bırakmış olduk. Ne açacağız? Uzun zamandır açmadığımız bir kendi kasamız olan FBTV kasasından açalım. 77 birim verip battık. Yine battık. Katladık. Battık. Battık.
Katladık. Katladık. Kodlamaya bak, ananı satayım. 77 birimden 380 birime. Hemen bunları bir kontrat yapalım. 388'den de güzel bir şey gelseydi mükemmel olacaktı ama maalesef gelmedi. Şuradan şöyle bir bıçak deneyebilir miyiz ya? Sonuç olarak 77 birim vermiştik. Deneyelim, %27 şansla. Gelmez tabi oğlum, %27 ne lan? Biraz şımardık açıkçası. %27 çok az bir şans. Bakiye kullan dedim. Hemen şu Gut Knife Freehand'le devam ediyoruz. Hadi hadi. Bu kadar lan. %30 şansla aldık 669 birimlik itemimizi. Şimdi bakalım toplamda ne kadar katlamışız. Deminden şimdi mi gelmiş olduk yani? Zaten bu bakiyeyle başlamıştık. Bir karımız olmadığı için tekrar denemeye devam edeceğiz. Oha. Ya bu eldivene ben bayılıyorum ya. %44 şans, 44 şans basıyorum ben. Dur artık ya. Şu anda zarardayız. Yeniden dene diyeceğiz. Bu sefer 390'lığı koyacağız. %25 şans. 4'te 1. Ulan be. Keşke bu kadar az şansla denemeseydim diyorum ama yapacak bir şey yok. 606'yı koyduk. 900. Oğlum ya çok az şans veriyor lan. Bu da %42. Abi Gut Knife Lore ya. %44 şansla yapıştırdım. Bu da mı gelmedi? Ha, aynen. O da gelmemiş arkadaşlar. Şunu 1500'e bassak nasıl olur? 1500'e basalım bakalım. Yine Gut Knife Lore seçecektim ama seçmiyorum abi. Kırmızı Deagle. Kıpkırmızı Deagle'a basıyorum. %42 şansla bu da mı gelmedi? Evet, bu da gelmemiş arkadaşlar. Niye yükseltme yaptık? Hiç uyarmıyorsunuz ya. Vallahi hiç uyarmıyorsunuz. En son Paracord Knife ve bu da gelmedi. Ne oldu ya az önce? Beyler az önce bir şeyler oldu, biz battık. Haberiniz olsun, battık yani. Bakiyemiz kalmadı. Bu arada günlük bonusunuzu kullanın mutlaka. %10'luk promo kodu verdi ama siz biliyorsunuz ki 40 FB kodumu kullanarak %40 bonus kazanabilirsiniz. Lütfen siteye bakiye yüklerken 40 FB kodumu kullanın ki bana da destek olabilirsiniz. Kasa açma videolarımızın devamı için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.
Gök yağdı bu gece, ben kuru kaldım. Ateş gibi buz, ne bu göz ne bu tavrın, adaletin yok. Benimse dünya kadar sorun var. Sen bir deva ver Tanrım. Ateş gibi buz, ne bu göz ne bu tavrın, adaletin yok. Benimse dünya kadar sorun var. Elimden akıp gidiyor.